M H P lideri Bahçeli'nin gündeminde Cumhur İttifakı'nda çatlak iddiaları vardı. Bahçeli, Cumhurbaşkanımızla aramızda gerginlik değil, muhabbet ve güven vardır dedi. Kürsüden E Y T çıkışı da yaptı. Bu sorun çözülüp gündemden çıkarılmalı dedi.
Cumhur İttifakı'nın sevabına da günahına da sonuna kadar ortağız, anca beraberiz, kanca beraber olacağız.
M H P lideri Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı'nda çatlak olmaz dedi. Meclise partisinin grup kürsüsünden seslendi.
Cumhur İttifakı'nda çatlak patlak olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımızla aramızda gerginlik değil, muhabbet vardır, hürmet vardır, gerisi lafzı güzahtır.
yüzde elli artı bir barajının düşürülmesine yönelik tartışma da gündemindeydi Bahçeli'nin.
Bu sistemin demokratik meşruiyet temeli yüzde elli artı birdir. Bunu felaket olarak yorumlayan karamsarları makul bulmamız abesle iştigaldir.
Sonra da Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısına başlık açtı.
Sayın Kılıçdaroğlu, sana güle güle uğurlar olsun. Madem bir yolculuğa çıkıyorsun, o zaman biletini tek yönlü alman gönülden temennimdir. Sayın Kılıçdaroğlu, şunu bil ki hesaplaşmadan helalleşmemiz asla söz konusu olmayacak.
E Y T, asgari ücret zammı ve üç bin altı yüz ek gösterge çalışmaları da Bahçeli'nin gündemindeydi.
E Y T sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülecek, gündemden tamamıyla çıkarılmalıdır. üç bin altı yüz ek göstergesinin verilmesi maksadıyla hükümete her desteği vereceğiz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun enflasyonun üzerinde bir zam belirlemesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin samimi çağrısıdır.